Dışarıda veri açısından yoğun bir hafta.
Doğru.
Geçtiğimiz hafta da çok yoğundu. Bu hafta da yoğunluğunu koruyor.
Doğru.
İstersen önce piyasalar bu haftaya nasıl başlayacak diye haftanın ilk sorusuyla başlayalım. Perşembe günü işsizlik rakamları gelecek.
Hı hı.
Öte yandan Perşembe günü tekrar AB yaptırımları acaba Türkiye'ye olacak mı olmayacak mı konusunda bir netlik gelecek.
Hı hı.
Sence bunun yansımaları ne olur?
Şimdi beklediğimiz hemen hemen bütün makroekonomik veriler geldi işsizlik halinde. Yani artık yılı son işsizlik datasıyla, yani en kaba anlamında kalan son datayla kapatıyor olacağız. İşte büyüme rakamı geldi, beklentilerin üzerinde geldi. Enflasyon keza yine beklentilerin üzerinde geldi. Geriye işsizlik kaldı. Şimdi bizim ekonomi kitaplarında Phillips eğrisi dediğimiz bir eğri var. Normalde işsizlik azaldıkça enflasyonun artması gerektiğini söyler. Bizde ise şu anda ikisi birlikte hani artıyormuş gibi bir durumdayız. Dolayısıyla o kitaplardaki yazanların artık kalktığını herhalde hepimiz yani kabul ediyoruz diye düşünüyorum. Yani o kitapları yeni baştan yazmamız gerekiyor. Tüm dünya genelinde bu.
Ekstrem bir dönemden geçiyoruz.
Keza yani 2008'de zaten o ekstremlik hani başlamıştı. Daha doğrusu ayyuka çıkmıştı aslında. Hani artık tamamen hani dönülmez akşamın ufku noktasına da geçtik diye düşünüyorum sevgili Nazlı. Belirttiğin gibi işsizlik hani bizim açımızdan önemli bir veri. Tabii Avrupa Birliği'nin hani yapacağı hani toplantından çıkacak olan bize yönelik özellikle kararlar yine belirleyici bir etken olacak. Özellikle tabii bunun kur tarafındaki hani yansımalarını bekliyor olabiliriz. Kurdan hareketle de tabii ay sonunda ayın 24'ünden bir PPK'mız olacak. Hani orada bir faiz artışı olup olmayacak ki büyük olasılıkla hani enflasyon sonrasında yine kısa vadeli hani enflasyonu yönetebilmek adına bir faiz artışının yine gelmesini bekliyor olabiliriz. Bu bizim tarafımızdaki gündem. Yurt dışına baktığımız zaman şu anda işte bu hafta anlaştılar anlaşamadılar noktasında bir Brexit'imiz var biliyorsun. Yani İngiltere birlikten çıkacak. O zaten artık resmileşti de anlaşmalı mı çıkacaklar, anlaşmasız mı çıkacaklar? Fakat çok ilginç ve komik bir veri belki biz dinleyenler için. Eğer bir anlaşma olmaksızın çıkarlarsa, anlaşmasız olması, yani anlaşmanın olmaması durumunda mesela İngiltere'nin belli bir hani bedel ödemesi, tazminat ödemesi gerekiyor. Yani boşanma tazminatı gibi düşünebilirsin bunu. Ama sanıyorum anlaşmayı bozacak en önemli ve en komik hani olay da şu. Fransız balıkçılar İngiltere'nin hani karasularında avlanabilecek mi, avlanamayacak mı sorun.
Hepimizin çok dikkatini çeken bir başlık.
Evet. Fakat oradan hani bir parantez açıp hızlıca bu yaptırımlarla ilgili onu da söyleyeyim. Hatta Twitter'da çok meşhurdur. Uluslararası yatırımcıların takip ettiği bir hesap vardır. Zero Hedge diye. O mesela hani bu balıkçılıkla ilgili bir tweet atmış. Ben de altına orada da yazdım. Burada da dile getirmiş olayım. Şimdi aynı Avrupa Birliği Türk karasularıyla ilgili olarak yok sen oralarda avlanamazsın, hani petrol veyahut da doğalgaz arayamazsın diyor. Ama aynı Avrupa Birliği gidip İngiltere'nin karasularında yok ben serbestçe gezinebileyim diyor. Yani bu tezatları da hani bir yandan konuşabiliyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ya da hani gözlerini hani sokabiliyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Anlaşmasız Brexit'imiz var. Malum seninle Türkiye'deki ilk ve tek programı yapmıştık. Belki hatırlarsın. Libor geçişimiz var.
Evet.
Libor ortadan kalkıyor. Yani Özellikle hani son 20 ya da 30 yıla damgasını vurmuş ve 2008 krizinde de bundan dolayı birçok küresel bankanın da ceza yediği manipülasyon nedeniyle, yani faiz oranlarını etkiledikleri, istedikleri yönde etkiledikleri için ceza yediği Libor ortadan kalkıyor. Onun dışında tabii malum bir de Trump'ımız var. Trump gitti ama Trumpizm bitmedi. Hala da Trump yanlıları mesela Georgia'da biliyorsun iki senatörün oylaması olacak ocağın ilk haftasında. Trump yanlıları hala Trump'tan vazgeçmiş durumda değil. Keza Trump da seçimden vazgeçmiş durumda değil. Yani evet koltuğu devredecek belki ama seçimle ilgili tartışmaları hala iteklemeye devam ediyor. Tabii bunu hani iç siyaset nedeniyle 2024 adaylığı için belki düşünüyor olabilir. 2022'deki ara senatör seçimleri olabilir. Tabii en yakın tarihte Georgia için de yapıyor olabilir ama bütün bunlardan bağımsız olarak bir de kendi hani nevi şahsına münhasır yapısı nedeniyle. Şimdi bunun bizle ne alakası var dersen, eğer Ocak başındaki o iki tane senatör hala da cumhuriyetçilerde kalırsa maalesef senatoda çoğunluğu Biden, yani mavi dalga alamayacak. Yani demokrat da alamayacak. Bu ne demek? Bizim güvercin politika diye hani tanımladığımız helikopter parayı saçan sevgili Janet Yellen'imiz, eski Fed başkanımız, malum Hazine Bakanı olacaktı Biden hükümetinde. Senato oylamazsa bir anda hani yeni dünyaya, yani 2021 yılına, yeni yıla hani kaotik bir yapıyla da başlama riskimiz var. Genel olarak hani kabaca gündemler bundan ibaret diye düşünüyorum.
İşsizlikle hemen içeriye geçelim. Çünkü senin söylediğin başlıkların hepsi önümde de var ve her birinin üzerinden geçeceğiz.
Hı hı.
Fakat istersen önce Türkiye'nin içinden başlayalım, sonra dışarıya doğru çıkalım.
Olur.
Önemli başlıklar da verdin. Çünkü ABD'de bir de teşvik paketi var ve aşı konusu var ve bunun dağılımıyla ilgili son gelen haberler de önümde şu an.
Doğru. Doğru.
Dediğim gibi hepsini konuşacağız. Bağlantılarımızı yapmadan önce.
Hı hı.
Şimdi biliyorsun Özel İstihdam Büroları Derneği Başkanı senin de sayende Sayın Kerim Paker'e bağlanacağız. Birazdan soracağımız sorular aslında çok basit ama hepimizi de çok ilgilendiriyor. İlk sorumuz şu anda yönetmenim Kerim Bey'in hazır olduğunu söylüyor.
Hı hı. Tamam.
İlk sorumuz şu olsun diye düşünüyorum. Kapamalar peki nasıl etkileyecek? En çok hangi iş bölümünde acaba işsizlik oranlarının yükseleceğini göreceğiz? Hemen bağlanalım.
Tamam.
Kerim Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. İyi haftalar olsun. Hemen ilk sorumuzla başlayalım.
Çok teşekkürler.
Kapanmaların etkisi nasıl yansır?
Valla dünyadaki yansımalarından çok farklı olacağını zannetmiyorum açıkçası bizdeki yansımasının da. Şu anda yasal olarak kimsenin işten çıkartılması mümkün olmadığı için bu pandeminin etkilerini istihdam piyasasında direkt olarak göremiyoruz. <clears throat> Belki Hafif bir geçişle, yavaş yavaş kısıtlamaların kalkmasıyla bir kısım istihdamı korumak mümkün olacaktır ama genel anlamda ciddi bir düşüş olacağını bekliyoruz hepimiz. Diğer taraftan özellikle turizm ve benzeri alanlardaki gelişmeler ne olacağı da pandeminin gelişimiyle çok direkt bağlantılı olacak. Açıkçası onları öngörmek pek mümkün değil. Şu anda bazı turizmciler diyorlar ki 2021'in işte Mayıs ayından sonra esasında iyi bir yıl bekliyoruz. Bazıları da diyorlar ki %40'ı bile geçemeyeceğiz. Açıkçası orayı çok öngörmek mümkün değil. Çok da kendi alanım olmadığı için çok fazla bir şey söylemek istemem. Beyaz yakada ise geçişin ne kadar hızlı olacağı ile ilişkili bence. Eğer hükümet bu istihdamı bitirme yasaklarını yavaş yavaş ortadan kaldırırsa, yani sektörel bazı şeyler yapabilirse, özellikle lokomotif sektörleri önce hareketlendirip sonra diğerlerinin onu izlemesini sağlayabilirse daha hafif atlatırız diye ümit ediyorum açıkçası.
Peki özel sektörde en çok tabii malum hep konuştuğumuz sektörler ulaşım ve hizmet sektörü oldu. Bu konuyla ilgili acaba yapılan, özel sektör bazında konuşuyorum, yapılan çalışmalar var mı önümüze dönük?
Valla kim bir araştırma veya çalışma yapıyorsa belirli öngörüler üzerinden bu çalışmalarını oluşturuyor olması lazım. <coughs> O öngörülerin de ne kadar tutacağıyla alakalı elimizde hiçbir bilgi yok. Ama tabii ki ulaştırma, özellikle havayolu çok ciddi bir sorun yaşıyor. Önümüzdeki 2-3 sene içinde ancak eski seviyelerine geleceği konuşuluyor. Ama bence pandeminin esas etkisi hastalık ihtimalinin veya hastalığın yarattığı tehlikenin azalmasından sonra gözükecek olan kısmı. Birçok firma artık uzaktan çalışmaya alıştı veya en azından birçok şeyi uzaktan yapabildiğini gördü. Uluslararası firmalarda hep duyardık. İşte sene sonuna doğru bütçe kısıtları dolayısıyla uçuşları azaltırlardı, uzaktan bağlanırlar. Şimdi herhalde sene içinde de bu tip şeyleri düşecektir. Dolayısıyla uçaklarla ilgili veya havayolları ile ilgili ciddi bir sorun olabilir veya ciddi bir sorun, ciddi demeyelim, yavaş yavaş bir düzelme olabilir diye düşünüyorum. Ama diğer taşımacılık, yani karayolu taşımacılığında ne kadar büyük bir fark olacağını açıkçası öngöremiyorum. Oradaki kullanımlar iş hayatıyla direkt olarak ilgili olmadığı için.
Kerim Bey, son sorumu da hemen paylaşmak istiyorum. Malum biraz önce çok önemli bir konuya değindiniz.
Buyurun.
Pandeminin etkilerinden dolayı çalışma sistemi de değişti. Yeni geçen yasada da part-time çalışma yasası, evden çalışma, mobil hayata geçiş süreci arttı. Bunların etkisini ve şirketlerin bu duruma yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi açıkçası özel sektör çok uzun zamandır istihdam piyasasında bir esnekleşmeyi istiyor ve ihtiyaç duyuyor. Burada çok çeşitli alanlarda esnekleşmelere ihtiyaç var. Bunlardan bir tanesi sizin de bahsettiğiniz için söyleyebilirim. Evden çalışma.
Hı hı.
Normal şartlarda bizim mevzuatımız evden çalışmaya kolay kolay izin vermiyor ve burada sorunlar yaşanıyor idi. Veyahut da çalışmanın başlayıp bitiş saatinin belirlenmesi gibi konularda çok kısıtlayıcı bir yasamız vardı. Tahmin ediyorum pandemi buralardaki ihtiyaçları biraz olsun gün yüzüne çıkarttı veya öne itti. Bunun yanında en son işte sizin de bahsettiğiniz gibi bir yasa tasarısı geçti meclisten. Maalesef bir kısmı çıkartılarak geçti. Özellikle de bu 25 yaş altı ve 50 yaş üstü kişilerin istihdama da katılabilmesi için olan part-time ile ilgili yasanın o kısmı çıkartıldı. Halbuki özellikle bu kesimler için, yani 25 yaş altında bir başka deyişle az tecrübeli, 50 yaş üstünde, bu da genelde 50 yaş üstünde istihdama girmek isteyenler daha çok ev hanımları, uzun süre iş dünyasından uzak kalmış kişiler oluyorlar. Orada da bir tecrübe ve veya pratik eksikliği var. Bu kişilere pratik kazandırmak, tecrübe kazandırmak için açıkçası bu tip uygulamalar çok yararlı olurdu, olacağını düşünüyorum. Benzer bir şekilde şu anda var olan bizim bir geçici iş ilişkisine yönelik bir yasamız var biliyorsunuz.
Evet.
O yasada da kişilere tecrübe kazandırmaya yönelik alanlar mümkün. Fakat yasamız olmasına rağmen kullanılması çok zor bir şekilde çıktı. Ümit ediyorum gelecek dönemde buralarda yapılacak düzenlemelerle istihdam piyasasına girişleri daha zor olan bu kesimlerin katılımını sağlayabiliriz ve tabii ki geliri de tabana yayabiliriz.
Kerim Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet hocam. Kerim Bey aslında çok önemli konulara değindi.
Doğru.
Evden çalışma sistemi, sizinle de konuşuyorduk yayın öncesinde. Evden çalışma denince akla da şu geliyor, biliyorsunuz siz de sonucunda eğitimlerinizi, derslerinizi evden verdiniz. Evden çalışıldığı zaman bazı arkadaşlarım da diyor ki ben daha fazla çalışıyorum. Ofise gittiğimde bu kadar çalışmıyordum.
Hı hı.
Çünkü ulaşıma verilen zaman gibi birçok etkenin azaldığını ve çalışmak için daha fazla zaman oluştuğunu söylüyor.
Doğru.
Bunu da aslında bir şekilde işverenin ve evden çalışmaya izin verenin de bir şekilde saatlerini mesai saati dediğimiz şekilde yapması gerekiyor.
Kesinlikle. Şimdi sevgili Kerim Paker, Özel İstihdam Büroları Derneği Başkanı bence çok önemli bir noktaya temas etti ki bu torba yasada belki sendikaların özellikle hani belli düzeltme beklentileri nedeniyle hani çıkartıldı ama Türkiye'nin çok önemli bir şeyi, yani bu sadece bize has bir durum da değil, bütün dünya evden çalışıyor ama Türkiye'de uzun zamandır aslında orada hani güzel bir noktaya temas etti. Yapılması gereken yasal düzenlemeleri aslında suratımıza vurdu bu pandemi.
Evet.
Nedir o dersen, mesela şimdi paylaşılan ofisler, ortak ofisler, home office dediğimiz ev ofisler, part-time çalışma, kısmi çalışma gibi uzaktan çalışma, uzaktan eğitim gibi aslında şu anda hayatımıza çok daha hızlı bir şekilde girmek zorunda kalan, zaten girmişti ama daha da hızlanmak zorunda kalanlarla ilgili olarak hiçbir yapısal ve hani yasal bir çözüm şu anda söz konusu değil. Herkes kendi yağında kavrulmaya çalışıyor, kendi dünyasını kurtarmaya çalışıyor. Ama şimdi mesela bak, çok basit bir soru soracağım sana. Örnek, evde ben şimdi şirketim adına iş yapıyorum. Bilgisayarım hacklendi, şirket verileri çalındı. Muhatap ben miyim? Yeterli önlemi almadığım için evde, yoksa şirket mi?
Evet, bu da çok sorulan sorulardan biri.
Şimdi herkes VPN bağlantısı hani bilmiyor, bilse de kuramayabiliyor. Kaldı ki hani bunun maliyetine kendisi katlanmak zorunda mı? Tamam, belki hani bedava olan VPN'ler de var, özel hani ağlar da var ama oradan virüsün girmediğinin bir garantisi yok. Dolayısıyla mesela soru bir dakika bir gol bir. Yemek çekleri, mesela birçok şirket çalışanına öğlen yemeğiyle ilgili olarak hani belli bir hani şey yapıyordu, ödeme yapıyordu. Bunu kimi şirketler hani kesti ya da azalttı, kimi şirketler devam ettirtiyor ama şimdi diyeceksin ki hani çalışanın yemeği evde hani zaten kendisi yapıyor. Yapıyor da şimdi hani maliyet artıyor. Şirketin maliyeti belki yemek gideri anlamında düşüyor ama evdeki personelin hani satın alma gücünde bir eksilme var. Çünkü şirketin sağladığı finansmanı artık kendisi sağlamak zorunda. İnternet paketi, demin VPN'den konuştuk. Şimdi bağlandığın...
Herkesin internet paketi bitti. Şirketin aslında evden çalışıldığı için internet paketini de ödemesi gerekti.
Tabii.
Hatta bazıları tuvalet kağıtlarının bile karşılanması gerektiği yönünde şikayetlerini dile getiriyor.
Aynen.
Cüneyt, özür diliyorum.
Tabii. Devam.
Çünkü biliyorsun bugün ayrı çok dolu bir gün olacak seninle bugünkü yayında. Asgari ücret raporu açıklanıyor DİSK tarafından. Ekonomi muhabiri arkadaşım Berfin orada.
Hı hı.
Son gelişmeleri bir ondan dinleyelim. Berfin'e eğer bağlandıysak. Berfin merhaba.
Nazlı Bolak merhabalar. Evet, senin de söylediğin gibi DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte bugün düzenlenecek bir basın toplantısıyla asgari ücret raporunu saat 11'de açıklayacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz 4 Aralık Cuma günü Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından 2021 yılı asgari ücretlerine dair ilk çevrim içi toplantı gerçekleşmişti. Bu toplantıya kimler katıldı? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Türk İş Genel Eğitim Sekreteri Nazmi Irgat, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Genel Sekreteri Akan Serkoç, Ticaret Bakanlığı ve Hazine Bakanlığı yetkilileri de bu toplantıya katılmıştı. Toplantı öncesi Türk İş, Hak İş ve DİSK'ten asgari ücrete dair insan onuruna yaraşır bir geçim ücreti olarak tespit edilmesi ortak düşüncemizdir şeklinde bir ortak açıklama gelmişti. Evet, az önce belirttiğim gibi DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve Yönetim Kurulu üyelerinin de katılımıyla bugün bir basın toplantısı düzenleniyor. Bu basın toplantısında asgari ücret raporu yayımlanacak. Biz burada gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Ancak şimdilik aktaracaklarımız bu kadardı. Sözü tekrar Nazlı Bolak sana bırakalım.
Berfin, çok teşekkürler. Evet, çok önemli bir konu.
Hı hı.
Her yılın sonunda olduğu gibi bu konu gerçekten bir sonraki yılda acaba ne olacağının da göstergesi olarak da o rakam her zaman konuşulur ve çok da tartışmalı geçen bir süreç olur.
Doğru.
4 toplantı yapılacak. 4. toplantının sonunda da artık rakam belirlenecek ve açıklanacak.
Hı hı.
İyi ki de Berfin'in söylediği gibi geçtiğimiz hafta yapıldı. Önümde de bir 5 parametre var Cüneyt. Seninle paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu asgari ücretin zam pazarlığında bu 5 konu ele alınacak.
Hı hı.
Yaşam maliyeti, pandemi döneminde ekonomik durum, gerçekleşen ve hedef enflasyon, artık enflasyon olarak geçmiyor, gerçekleşen ve hedef enflasyon, refah payı olmak üzere 5 parametrenin ön plana çıkacağı ifade ediliyor.
Ve hedef.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bence çok önemli maddeler ama acaba gerçekten rakamlara yansıyacak mı?
Şimdi bir kısır döngü var sevgili Nazlı. Yani Türkiye büyüme ile enflasyon arasında bir tercih koymak zorunda. Ya da dış ticaret açığıyla hani kurlar arasında veyahut da onun geçişkenliğiyle enflasyon arasında bir tercih koymak zorunda.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'nin büyümesi içeride fazla üretmediğimiz sanayi ya da imalatı yani ön plana çok fazla koymadığımız için maalesef dışa bağımlı. En azından yatırım mallarında, ara mallarda bu böyle. Dolayısıyla Türkiye ne zamanki büyümeye başlıyor, dış ticaret açığı büyümeye başlıyor. Dış ticaret açığı büyüyünce yeterli döviz yani içeride yaratamayınca örneğin turizm gelirleriyle ya da doğrudan yatırım ya da portföy yatırımlarıyla haliyle ne oluyor? Bu kura vuruyor. Kura vurduğunca ne oluyor? İşte bunun fiyatı artmaya başlıyor, enflasyona vuruyor. Bu sefer ona vurunca faize vuruyor, faize vurunca yatırımlara vuruyor, yatırımlar istihdama vuruyor. Bir şeylerden vazgeçmek zorunda kalıyorsun o zaman. Çünkü hepsini bir anda düzeltme şansın yok. Şimdi Enflasyonun beklenenden yüksek geldiği ki bence orada tehlikeli olan bir nokta var. Üretici fiyatları endeksi ile tüketici fiyatları endeksi arasındaki makas yeniden yükseldi, açıldı, 10 puana kadar çıktı.
Evet.
Eğer bu trend devam eder ve şirketler bunu absorbe edemezse, yani şirketler bu maliyeti kendi içerisinde bir şekilde eritemez ise bunu mecbur fiyata yansıtmak zorunda. Dolayısıyla gerçekleşen ve beklenen enflasyon hani belki zam anlamında önemli bir fark yaratacak gibi gözükse de bu nedenden dolayı ilk 6 ayda biz inşallah olmaz ama beklenen enflasyonda da öyle hızlı bir düşüş göremeyebiliriz maalesef. Tabii bunun hani içeride ve dışarıda başka etkenleri de var. İşte demin ki bahsettiğim Georgia seçimleri gibi.
Nisan'dan sonra düşüş bekleniyor.
Evet. Dolayısıyla şimdi buna yönelik olarak hani hedeflenen enflasyonun düşüşe geçeceği ve tek haneye düşeceğini hani eğer öngörüyorsak şayet ve zammı ona göre yapacaksak bu haliyle ilk 6 ayda en azından yaşananlar nedeniyle gerçekteki satın alma gücüne çalışanların yansımayacak ve olumsuz yansıyacak. O noktada aslında bizim biraz Keynesyen yani genişlemeci politikalarla, ki bunu bence pandeminin ilk aylarında da yapıyor olmamız lazımdı. Belki geçici çözümler yapmamız lazım. Çünkü biz burada hani iş gücü piyasasını veyahut da çalışanları, özellikle mavi beyaz yakalıları konuşuyoruz ama bir de esnaflarımız var.
Hı hı.
Kana alıyorlar. İşte hani belki şu anda evlere servis yapabiliyorlar ama her türlü, yani şimdi ev yemeği yapan hani lokantaları, esnaf lokantaları eve servis yapamıyor, değil mi?
Doğru.
Dolayısıyla hani çok ciddi sıkıntılar var. Belki o noktada biraz enflasyon riskini göze alarak, çünkü bir şeylerden vazgeçmen de gerekiyor ya, bizim belki hane halkına belli yerlerde kullanma, özellikle esnafta sadece kullanılabilecek ya da gıdada ya da belli yerlerde tüketilebilecek şekilde hani bir iki sefere mahsus olmak üzere yemek çeki dağıtıyor olabiliriz ya da harcama çeki dağıtıyor olabiliriz. Bu hem esnafın ayakta kalmasını sağlar hem de hani kişilerin şu anda gözle görülür bir şekilde hissedemediği satın alma gücünü en azından piyasalar düzelene kadar bir katkı koyar diye düşünüyorum. Hani belki bu
Onda da bir sıkıntı var ama Cüneyt. Bu yemek çekleri artık her restoranda geçen senelerde çalışıyordu.
tabii.
Şimdi biz de gittiğimiz zaman kahve bile almak için gittiğimizde yemek çeki kullanıyorduk şirketin verdiği, ama almıyor artık mesela. Anlaşmalarda da değişiklikler oldu ne yazık ki.
Kastettiğim ama bildiğimiz anlamdaki yemek çeki firmaları değil. Yani bizzat kamu tarafından üretilmiş.
İşte bunu açmak lazım çünkü bu çok önemli bir detay.
Evet. Kamu tarafından verilmiş. Yani burada belki kamu bankaları ve tüm bankaları hani yeni bir kart çıkartılması mı hani söz konusu olabilir? Yani BDDK'nın belki devreye girerekten mevcut kredi kartlarının üzerine bir yemek çeki uygulamasına izin veriyor olması, yol açıyor olması. Çünkü orada arka tarafta biliyorsun malum vergiden dolayı bankalar halihazırda bunu yapamıyorlar. Çünkü en başta KDV uygulayamıyor bankalar. Dolayısıyla belki bu mevzuat düzenlemeleriyle de hem piyasanın gelecekteki hani büyümesine yardımcı olabilmek, hem kayıt içine alabilmek bazı şeyleri. Çünkü malum biliyorsun hani kayıt içinde de sıkıntılar, yani kayıt dışı ekonomide de sıkıntılar var. Bunların hepsini gidermek adına bu bir fayda sağlıyor olabilir. Ücret konusunda da malum şu anda Mevcuttaki hani fiyat, brüt ücret, asgari ücret aslında hani çok realistik değil. Yani bu gerçeği hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Yani o fiyatlarla 4 kişilik bir ailenin, ailede hani maksimum 2 kişi çalıştığını varsayarsak, özellikle büyük şehirlerde enflasyonun daha yüksek hissedildiği yerlerde hani geçinebiliyor olması bence başlı başına bir mucize. Dolayısıyla hani buralarda bizim biraz bazı şeylerden ödün vererekten hani önünü açıyor olmamız lazım. Şimdi bizim İktisatta ücret enflasyonu dediğimiz maalesef hani bir yapı var. Şimdi siz asgari ücreti bir anda %50 zam yapıp hani işte 3000 lira ve üstüne bir yere çıkarttığınız noktada bu bir süre sonra yine enflasyona yansıyor. Ama enflasyonun çözümünü sokaktaki vatandaşla aramak bence doğru değil. Hani enflasyonun çözümünü başka yerde arıyor olmak lazım.
Ne kadar doğru.
Mesela demin yine gıdadan bahsettik. Mesela 5'te 1 payı var gıdanın. Gıda diyorsun ama tarım tarafında yapılması gereken tonla çalışma var. Onları o tarafta yapmayıp sadece asgari ücretle enflasyonu gidermeye çalışıyor olmak hani dengeli bir aslında enflasyon yönetimi maalesef önümüze koymuyor. O noktadan bakarsan hani bizim enflasyonun çözümünü buralarda değil de daha yapısal başka yerlerde arıyor olmamız lazım. Mesela vade farkı. Bunu hiçbir kanal yine veyahut da hiçbir ekonomi programı hiçbir yerde konuşulmuyor. Yine ilk sana tesadüf etmiş olacak bu vesileyle. Mesela biz hep faizi konuşuyoruz, enflasyon faiz ilişkisini konuşuyoruz ama vade farkı kavramını, çünkü o da aslında bir faiz içeriyor gizli bir şekilde. Bunu kimse konuşmuyor. Türkiye'de şu anda hani herhangi bir sektörde bizi dinleyen iş adamları veyahut da esnaflar, KOBİ'lerimiz hani katılacaklardır diye düşünüyorum. 6 aydan daha düşük vadeli işlem yapan neredeyse sektör yok. Yani 6 ay bazı sektörlerde 18 aya kadar çıkıyor. Özellikle hani ekonomik krizlerin veyahut da dünyadaki hani sorunların ayyuka çıktığı dönemlerde. Şimdi bunu işletmenin bir yere kadar absorbe etmesi, yani emmesi, fiyatlara yansıtmadan bunu içeride bir şekilde yönetmesi mümkün. Ama bir noktadan sonra adam ya iflas etmeyi göze almak zorunda ki hani şu anda iflas edemiyor, belki konkordato var ama ya da fiyata yansıtmak zorunda.
Hı hı.
Şimdi fiyata yansıttığı noktada sen yine fiyatlar genel seviyesi diyorsun. Vade farkı dediğin şey adı belki faiz olmuyor ama o maliyeti bu kalemin üstüne koymadığı zaman adam batacak. Koyduğu zaman fiyatlar genel seviyesi. Kimse vade farkını konuşmuyor. Vadeli çektiği bir uygulamamız var. Kanuna ters bir kere her şeyden evvel. Yani bizim bunları hani masaya yatırıyor olmamız lazım. Ya da tarım ekonomisi dediğimiz bir ülkede bizim mesela hala da yerli ve milli hani bir tarım ekipmanları projemiz yok. Yerli milli otomobil diyoruz ama %20 katkısı olan, yani enflasyon 100 ise 20'si gıdadan ve tarımdan geliyor. Biz hala da mesela yerli ve milli traktörü konuşmuyoruz. Şimdi mazotun ve petrolün fiyatını bizim kontrol etme şansımız yok. Haliyle bunlar dışarıdan geliyor. Maalesef bu topraklarda çıkmıyor bu.
İthal ediliyor.
Ama bizim yan sanayiyi veyahut da hani baktığın zaman servisi veyahut da onun maliyetini ya da makinenin, ekipmanın belli bir noktaya kadar maliyetini çok rahatlıkla yürütme şansımız var. Bugün dünya elektrikli traktörleri konuşuyor.
Yani bizim üniversitemizde var mesela Arel Otomotiv Topluluğu. Zehir gibi mühendis çocuklar, daha üniversite öğrencisi. TÜBİTAK'ın mesela yarışmasına girdiler. Verimlilikte ilk 10'a kaldılar. Ve yaptıklarını biliyor musun? 3 boyutlu yazıcıda bastılar arabanın bütün ekipmanlarını ve elektrikli yerli milli oto yaptılar. Üniversite öğrencisi bunlar. Yani biz doğru yerlere ateş edip belli teşvikleri verebilirsek enflasyonu belki hemen kısa vadede çözemeyeceğiz. Asgari ücreti konuşacağız, faizi konuşacağız ama 5 yıl 10 yıl sonra çok farklı şeyleri konuşabiliriz sevgili Nazlı.